Adın ne dayı? İnnet. İnnet. Evet. Soyadın? Evet. Abdülel oğlu. Abdülel oğlu. -oğlu. Evet. Hamid evet. Dayı ben kaç yılında doğdun? Evet. 1937. 1937. Evet. Yani kaç yaşında oluyor? Evet. 37, 2007, evet. 70. 70 yaşta. 70 yaşta. 70 yaşım var. Yesin mi? Doğru. Sinirkin diye ben Türkiye'den geldim. Çok hoş geldin. He, Türk'üm ben. Hı. Türkiye'den. Seninle Aferin. sohbet etmeye geldim. Aferin. Sen nerelisin? Kelbecerli. Kelbecerli misin? Evet. Yüksek sesle konuşamaz mısın? Biraz sesini çıkartsan. Biraz yüksek sesle. Hı? Biraz yüksek sesle konuş, danış. Mehcemle Mekçem. danış. Sen ben Kelbecer rayonunun başı da kendini. Kelbecer'in? Kelbecer rayonunun başı ee, da Orada mı doğdun? Evet, orada doğdum. Kelbecer'de doğdun. Evet. Orada büyüdün. Ne iş yapıyordun orada? Evet. Bugün ne zaman dedin ki demiş amirim? Çabanı İş ne işin dedi? Postacı. Işte. Taş talyon. Taş talyon. Taş talyon. Taş talyon. Postacı mıymış? Hı hı. Peki. Şimdi sana ben bir iki soru soracağım da. Sen o günleri hatırladığında üzülme ama. Kelbeceri Ermeniler işgal ettiğinde orada mıydın? Ben oradaydım. Oradaydım. Evet. Kaç çocuğun vardı? Uşak. Hiç uşağım var. Hiç uşağım vardı? Benden de üç. Üç uşağın vardı. Sizin evinize geldiler mi onlar? Yok, evimizden evimizden çıkmıştı kendi kâhına, mekâhına, o beni tuttular. Seni tuttular mı? Evet, tuttular. Evet. Kimler tuttu? Ermeniler. Neyle, asker miydi onlar? Ermeni askerler miydi? Evet, asker. Yani. Seni tuttular. Evet. Seni nereye götürdüler? Ben Han kendine. Han kendine mi getirdiler? Evet. Sen şerse. Sen Hangi kendine seni götürdüler. Peki seni götürürken dövdüler mi? Yok yaralanmışsın. Yaralı mıydın sen o zaman? Ne, nereden yaralandın? Günlüğün atken kolum yaralandı. Kolum, mı? Kedi zekine var. Kolundan yaralandın. Seni yaralıyken mi tuttular? Yaralıyken mi tuttular? Oradan gülle mi girdi? Evet. Sende de var. Oranda da var. Evet. Büyük mü? Seni... Açar mısın bacak? Çok güzel yazarlar ki Ne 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 ne

Benim on onu götüre bir 15 adam deli Çok Ne Çok Kaç ıı, kaç ay sen esir kaldın? Bir yıl altı ay. Evet. Bir yıl altı ay. Sen evet. Seni orada tedavi ettiler mi? Bu yüzden ben şemleti bizi ediyor. Nasıl soru vereyim ben? Anne kameram Şimdi seni oraya götürdüler. Yaralıydın değil mi aldılar? Yerim alıcı eladılar aslında. Aynı yemişler ne dedi bilmem atır atır her gün sesinde çıkıyor. Yemişler arkadaş çemberin şotunda oldum geldi şimdi resit geldi şimdi geldi sonra sonra salıyla da onu sonra yaramı hacim geldi yaramı sal. Onların yanında esir kaldın. Sizlere ne yaptılar o esaret anda? Neler yaptılar? İşkence yeler, yaptılar. Yeler, yeler çok Yenetle. şeyler, çok şeyler. Yenetle. Yenetle. Ne diyor? Kırmızı aparat cemiyetlerinin bir çotuna kuşandıktan sonra biz onları çota aldı, Yardım aldık, çota aldık. Beş metreden. Biz de onlara diyelim, onlar bize çota almak zor, Ermeniler de hiç bilmezler. Ama onlara kadar ne işkence verirse, vuflasa da, arş vuflasa da mesela onlar kaba verirler. Ama kızlar cemiyete gelmiş, onların adını hesaba yazdıktan sonra, yani siz de bu kadar esir ondan sonra korkmuşlar, edemezler. Yaralıydın? Evet, yaralıydım. E ee, sana işkence ettiler mi gene, ne dediler? Haçim teşhirli sardılar vermiş. Haçim diye çektiler, sardılar beni. Peki, i̇şkence başka şeydi. İşkence he? başka şey. Şimdi bacı sen Kälbəcərləsən. Mən kälbəcərləyirəm. Adınız soyadınız nədir? Bana bilsən. Mən Əmraliyev Fariz Kälbəcərliyəm. Özüm də Başdırbəyl kəndindən olmuşam. Anamı, bacımı, yoldaşımı, qayınımı, qaynatamımı, baldızımı hamsı Ermənlər <laughs> müntəzəm <laughs> idi. Hə. Onunla mənla bacımın bir dənə belə nişan atın. Şəklin gətirmişəm ki, bu günkü günə mən bacımı ağlıyam, ya şəkilinə bağam deyəm mən. Bacım. O da məlim alandır şəkil. O yoldaşsın tamdır kolkərə, sıçırır. Baxma mənim atam, bizdən paralış keçdi və həmin vaxt üçün. Bacı. O gün nə oldu? Kəlbəcəri Ermənlər işgal etdiində nə oldu? Sən nə etdiniz? Qətlər gəren boyu seyyətrambondu, nə tora? Oradan keçə bizi yığsılar, vursa qaldı. Bax o atamı dara ağacın altında partırdılar. Hə? Erməhlilər. Belə bir yerdi. Belə belətdən birər, baxın nə tutacaq. Çəmşirler köncə. Allah kömək elər olsun Qırmızı Ay Para cəmiyyətinin. Onlar bizə köməklik elədi. O kişini qoymadılar köncə. Ondan da apardılar Sıtmalı kəstə. Sıtmalar kəstədə birin, biriloca. 9 aydan mən qalmışam. Uşaqdı canım. Ermənim Aliya zülm elədi. Biz indi qısay eləməyə lan. Sağlıqlıq dilterinizdə salalar yandıralar. Bu deyib ki biz seydik deyəndə şirkət. Elə çaq ev qucağında, şam əlimlə alanda işıq keçdi. Dedilər qoyasan pişə yeyəsən. Mən də dedim bişirin. Qayınanam qışqırdı ki, qoyma, mənim palandım. Mən də dedim, yox, qoy bişirib üzə yeyəsən. Allah təala tərəfindən işıq keçdi. İşıq keçəndən sonra uşaq qoşda qaldı. Erməni məzlum eləyib də, eləmiyəndən nə var? İndi bir də doqquz baş ailə belə şey. Şam xəstə kişi. Erməni Erməni sizə orada zulm elədi, dəmi? Orada heyl elemedi. Kırmızı ay para cemiyet üstümüzde oldu denir. Ha yani Kırmızı kızılay, kaç. kızılay, ha. kızılay geldi. O bizim üstümüze aldı. O eğer bizim üstümüze almasaydı bak o kişinin de öldürmüştü. Peki daha önce size işkence yaptı mı Kızılay'a gelmeden önce? Yok bizi demden çok gece tövdüler maşınla Ceren Boya, şey, Tramboma. Tramboma da göz Köprüsü'ne de orada da bizi çomladılar üstümüze aldılar ki indi sanki bunu Arvad da gətirdilərdi ki, mənim oğlumu öldürüblər, o kişinin doğma yaşı. Bax bu pasonu beləsinə çəygi var, üstündə yəni, də dəri zəmbir çəkilər, bıçaq ortasında bıçaq qoyurlar. Qatmalar 4 də çeydə dəmdir bu. Trotplə. Bağ yajaran taralaca bu dərilər. Zincirləri. Bunu öldürməyə qaraşırlar. Ona da Allah da saldı. Allah sizin de kömüğünüzde düşsün. Kırmızı ay para cemiyetinde. Gel düşsünümüzü aldı. Onun için bize izledi. Öyle baktılar. Bak bizi dalımızdan içine taşlardı. Maşınla. Ermen, Maşın gö he, <laughs> Maşın gözümüzden. Onun gözünden itince bizi taşlardılar. Hedelerdiler. Ondan sonra da bak o bu kız yanım değil. Babacımı, bu bacımı bu e tarafa böğürme çektim. Kardeşimi bir böğürme çektim. Kardeşimin gözü buradan yaralanmıştı. Hmm. Yaralanmıştı. Kurşun yarası mıydı? Gülleme. atan da, şey da güllen atan da bu dizinin gözünde. Bu burasını bel gəl gözün tutmuş. Kırma. Hmm. Ondan sonra bizi para cemiyeti aldı apardılar. Şeyə. Peki hadi bacı. Hadi. Şimdiki yaşadığınız yeri gördük biz. Burada 20 metre kare yerde 9 kişi yaşıyorsunuz. Evet. Yani iyi bir hayatınız yok. Tuvaletiniz, yok. 20 20 22 tane Bani ev bir diyor, tuvalete gidiyor. Bizimdayı çay muhasirede qalıb bizdən <laughs> sonra. 2 <laughs> aydan sonra bu saldatda ora bura çahadır bunlar, qayaadır bunlar, qaçan saldatlar bacımı gətirib bax o bu uşaqın anası. İndi xəstədir, <laughs> başiyə götürüblər, başda yatır. Biz o zolundan gəlmiş, nə tamışmay. Bu gözə yeləməsiz. Su O da ben anlıyorum sizi. Yani hislendiğine ben bir şey söylemiyorum. Benim söylediğim söz işte bu menfaat meselesi bizi rahatsız ediyor. Bizim menfaatimiz yok. Sadece derdinize dert olmaya, çare olmaya geldik. Bir şey <laughs> yapabilir miyiz? Yani biz size vaat de etmiyoruz. Sizi yarın kurtaracağız, şöyle olacak demiyoruz. Ama bu sesi Türkiye'de duyurmak istiyorum ben. Allah. <laughs> Türkiye'de duyurmak istiyorum. Belki alayım, belki çıkarlar. Gel buraya gel. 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 gel, Sen niye istendin? Bana söyler misin? Hasta ya, hasta An annen yedim. senin hasta mı? Hı. Annen hasta mı? Hı? Ha? Ha. Hadi inşallah iyi olur acaba annen. Hı -hı. Ne yapardınız? Ha. Ha. biz yok oğlum nevenin sünnetine. Gittik oraya meyve de aldıkken atarız bu sünnete. Kəsiyora bizi Saldaqda keçir. Maşınla. Apardıq keçidi də bizi. Vay, Ermənilərdən keçir. Əskərlərdən. Səhr yətə gələndə qabağımızı kəsdilər. Başladılar bizi tutmağa. Orda tutdular maşınlar. Burda axırıkin daşları götürürlər. Şaqqaşaq maşın, cilic-cilic yolda quşqasının şüşəsi qalmadı. Əlaqışuya da belə şeylər qoyurlar ki. Daş deyinsəndə de. o dedi, vay, ennimə, Saldaqda tam. Biz birimiz qovu keçidik, birimiz ləyəni keçidik də, ayın oyun al baxmamışıq. Başımıza belə keçidik ki, bizə dəyməsi. Zulum olan gəldik, gəldik. Əskərlər də gəldi bizim qalanımızı kəsmə qoymadı. Keçik. Tanışdılar ondan sonra hardan gəldisə, yenə saldatlar. Bir günsə ki, 2030 saldat tökdü ora. Bizi keçidə apardı, keçidə. Ağdamın qəbrstanlığı var də orada. Oranın dillərində. Ağdama keçirəndən sonra onlar qayıtdılar geri. Geldik durumuna. Durumuna, nə durumuna, nə durumuna yaşamış. Yönlü gün görmüş. Bir gün mən oğluğumla ikimizi də oğlunun pasportunu gedib götürməyə orda. Hı. Pasportun götürməyə, gördük ki mən də bilməmişəm oğlum gələcək. Getmişəm, çıxmışam təkcə qəbrxanlara. Xan kəndinin qəbrxanlığına, oğlumun qəbrxanlığına. Çıxmışam ora. Belə paşa sağa, bura belə eləyirəm, ağladığım yerdə bir də gördüm ki, bura bunlar belə şey tutdular məcəti ilə. Baxdım ki, oğlum. Hə. Oğlum, oğlum. Ayağına pırtana gəzirsən. Səni bura öldürdülər, səni bura asdılar, səni də kəsdilər. Zulumla gəldik, gecə qaldıq orada, qardaşım hələ evin dəyişməmişdi. Hə. Orda heç getmirik. Gecə qaldıq qardaşımın evində. Səhər etdə oğlumla durub gedəndə pasport stolə gedirik, pasportunu almağa. Yolda evləndən bizi tutdu. Hı. İkimizi də. Hı. Tuttu. Evet. Tuttular bizi tutanda bizim milisələr bastı içəri. İçəri. Pasport istorurlar. 3 dənə milisə gəldi. Belə durdu göyürümünə. Mənim qram var. Hı. Bax birdən belə aralandı qanadı. Hı. Bax bura. Hı. Qani anda oğlum dedi ki: "Mama, qorxma." Milisə gəldi dedi ki: "Mən Azərbaycan çörəyi yeymişəm. Ermənidir. Mən Şuşalıyam." uşaqların çörəyi itinər, xala. Ayana, qorma gənar. Vallah mən sənin oğlunu verəcəm sənlərinə. Dedim, qorxuram, oğlumu öldürəcəklər bular. Dedi, qorma. Bax, qarkı belə dolu vermənlər öz məcləmin ermənlərdir ha. Öz məcləmin ermənlərdir. Hə. Oğlum da qorxur, mən də qorxuram. Mənim canım olmuşdu bax, bax, bax. Hop, balamın doğru haqqı, canım olmuşdu belə qatqarı. Özümü döyməkdə. Çimdirəməkdə. Axırı ah, ki oğlumu Bir kərinə tutdum onun əlindən onu yazı yazarı. dedim məni apar gənəm. Düz qoy gənəm Mirzə Beyyənin tikəsində. Mirzə Beyyəndən mənim öz məhləmdir. Küçə. İndi bu məni aparmalıdır. Bu deyir səni hara aparım? Burda erməni yaşayır. Demişəm mən mən erməni yaşamır. Mən hələ çıxmamışam oruya. Yalandan deyirəm. Ha. Çıxmışam, az bam deyir. Desəm az bam deyəm. Mən öldürəcəklər məni. Çıxdın, gəldin, gəldik. Orda üç şey, taqlar durur. Taqların yanında dedim ki, sən dur burada. Taqdan belə qayıt gəl. Vaxt alınca onların o da qızadı. Yazıçıdır. Hı. Bizi yazdı ki, "Uşaq bu sizin e, buradan sizi salama çıxardı." Oğlumun əlindən tutdum, gəldim. O taqları görəndə dedim ki, qadan alın. Ta qayıt, sən qayıt. Dedi, "Buradasan?" dedim, "Hə, bratan gəlmişəm qayıt." Qayıtdı, getdi. Biz qayıtdım, ta ora getmədim. Özümüzdə Beybiyyən küçəsinə getmədim, qayıtdım, getdim. Qardaşımın evində gecə qaldım, səhər ertə mənim qardaşım özdə kapitan işləyir işte, orada, xan kəndində. Bu hayhuyda bağa çıxdım. Mənə apardılar, ağa, ağa, ağa köpüsünlə qoydular maşına, çıxdım, getdim Ağdama. Desəm Ağdam dedim, doluğu mənə ödümüşdüm. O cür öz Sizin çıktı. adamda eviniz, yeriniz, yurdunuz var mıydı? Mən Ağdamdan ermeni ilə evimi dəyişdim də, ermeni getdi mənim Xançı abinə. Mən də gəldim Ermənlinin evinə. Gəlişəv də. Dəyişdik də. Han kəndində hmm. de. sənin evin varmı idi? 12 otağlım var idi. Bax bu canım ölsün. Bax bu canım ölsün. Tikdikcəm tikdim. Əhyalın hmm. eh, qalın şgeydim, tikdim ki, qo Ermənlinin evi mənim evimlə qalb olmasın. Hmm. Fabrikdə işləyə işləyə. Tişdim, yaratdım, amma alt evlərim polum vurmamış, üst evləri bəzəmişdik. Üst evləri vurmuşdu. Oğluma da orada toy eləmişdi. Ordancə Ne, ne iş yapardı beyin orada? Kim? Yoldaşım. Yoldaşım, yoldaşım, yoldaşım fabrikte de zavutta işliyordu. He, biz dün görüştük. Dün Hı. Hmm. fabrikte de zavutta işliyordu. Hmm. Ben de barama hmm. dövüyen yerde. Barama. Barama, barama. barama ben de barama de O, da. o, i̇pek par, o, o, o yani işliyordu. O parça zavutunda ah. işliyordu. Hamımız bir, bir kapıdan girildi içeri. Peki buraya geldiğinizde neyiniz vardı? Orada 12 konağın şeyin var. 12 konağın oradaydı. Buraya geldiğinde y neyin yedi vardı? Otagımda, yedi otağımda, yedi otağımda adam da kaldı. Evin değiştim de, değişti. değiştim. Burada gelince hiç ne bileyim. Burada da bir ceden otaktı. İçimde dokuz baş külfe. Hiç Hı. ne? Bıra yatakhanadır. Bıra ofşi telin kızlarıdır. Kızlarının mektedir. Telebeleri buradan çıkarttılar. Bizi koydular bura. Evet. Peki evet. tekrar hangi kendinin alınacağını düşünüyor musun? He istiyorum. Bak bak bu saati de Allah eylesin. Allah elasını alınsın, valla ayak yalın getireyim. Niye? Gitmiyorum, elak yalın getireyim, Türkiye'den ne bekliyorsun teyzem? Hı? Türkiye'den <laughs> ne bekliyorsun? Türkiye'den nefes, ne bekliyorsun, gözde? ne gözlüyorsun? Türkiye'den onu gözlüyorum ki, Allah canların sağ eylesin. Allah dağımızda dayak dursunlar, sütümüzde dursunlar, yar olsunlar. Bize kömek dursunlar, torpağımızı alsınlar, versinler bize. Onu istiyorum. Peki, başka devletlerden beklentin var mı? Başqa dövlətlərdən eşinə demirəm. Ancaq mən öz dövlətimi də xoşlayıram ki, yenə sakitlik yaratdı Heydər Əliyev. Burda gəldi, burda ayındadı da müharibəni təyən də tutdu. Ölənlər ölmədi. Çox adamlar ölürdü, qırğın olurdu. Ondan sonra Heydərin də indi oğlu sağ olsun, o da indi dayaq durur də, kömək eləyir. Məsələn, çörək pulu verirlər bizə, ondan yardım verirlər bizə. Amma bir-bir bir mənim narazılığım odukün ev sarı kalmışık böyle bize ev versinler. Bize ev versinler içinde yaşayak. Hiç yardım da vermesin. Ancak ev versin ki çıkın azat nefes al. Şimdi Azerbaycan dışında ben Azerbaycan'a karışmıyorum. Yani o sizin iç meseleniz. Hangi devlet size yardım eder? Ne bu? Ne? Vallahi ne? Türkler eliye Türkler eliye de. Türkler eliye. Türkler ve Türk devletler olabilir. Türk devletleri eliye bana. Allah yakşının tadında dursun. Evet. Evet. Şerkiye Sen nerelisin? Kelbecer Biraz yüksek sesle söylersin Kelbecer'in başlı bey Kelbecer'in başlı bey Kendim. Kendinde yani bizim köy dediğimiz yer Sen Ermeniler Başlı ben Kendine geldiklerinde Orada mıydın? Kaç yaşındaydın o zaman? 13-16 13 yaşında bir uşaktın. neler oldu bize bir anlat bakayım onlar geldi nasıl geldiler böyle elini kolunu sallayarak güzel çiçeklerle mi geldiler size? Yok ne ile geldiler? Tabancayla mat tabancayla tüfekle ha. geldiler evinizi kurşunladılar mı? Anne öldürdüler? Öz gözümü tabanda annenin yanında mı öldürdüler? Ha. Nasıl oldu o iş? Tapançağım, siz siz evde miydiniz? Ha evde. Yüksek biraz yüksek sesle söyler misin? Aftamatın öldürdüler, anamı öldürdüler, bacımı öldürdüler. Onlar senin gözünün önünde mi öldü? Ha, biz gözümün <laughs> Sonra da bizi tuttular. Ne var? Akamı vurdular. Kolumdan. Peki senin anayın elinde silah var mıydı? Tabanca var mıydı anamda? Yok. Bacım, bacımda tüfek var mıydı? Yok, bizde tabanca yok sizin evinizde işte. tüfeğiniz yoktu Yok. ama evinize geldiler ha. yani siz asker değilsiniz siz, peki annenin öldüğünü sen gözlerinle gördün mü? Evet, ne yaptın evet. o zaman? Ben ağladım, ölerdim ama yine Ermeniler bizi tuttu, da vurdular. Atanı da vurdular? Kolumdan, besinesinden. Evet bir de sinesinden ben de ha. gördüm kurşun yaralarını. Atan da yaralı mıydı yerde? Yaralıydı. He. O ölmedi? Yok. Ne yaptılar orada size? Onu sonra bizi tuttular. Onu da masına, yere tuttular. Şey arabaya bindirdiler. Eee o cesetler orada mı kaldı? He, kaldı. Orda. Peki annenin cenazesini, cesedini bir daha gördün mü? Sanıyorum, televizyonda ceset vardı o zaman. orada öldürdüler. Ha. O da orada kaldı. Ha sizi kolundan tutup nereye getirdiler? De... Onun Türkçe adı? Han kendine. Han kendine, Han kendine. Han kendine getirdiler. Evet. Orada sizi nereye koydular? Bizim bir daha bahçe vardı. Hı. <laughs> Uşak Hı. <bahçası. gülüyor> Bizi oraya koydular. Vardığında başkaları da var mıydı orada? Ha, çok adam vardı. Kimdi onlar? Ermeni miydi? Yok, Azerbaycanlı. Türküdü. Yani Azeri Türk'ü. Bizim Türkiye'de. için Bizim zamanımızda. <laughs> Ama akamı apartılar da onu istiyor. Da bilmiyordum ben. Atam bizim yanımızda kalmadı. Sizin yanınızda kim kaldı? Bizim yanımızda çok adam var. Benim atlar yardım aldı. Peki şey, ailenden kim vardı? Ailemden mi? Kardeşler. Bacım gibi yardım. Bacım kuruldu. Atamlar o yaralıydı onu götürdüler. Sen orada 13 yaşında çocuk, onlarla birlikte kaldın. Etrafınızda Ermen askerleri var mıydı? Ne yapıyorlardı İyi davranıyorlar mıydı? Ne zaman sonra o kırmızı ay cemiyeti geldi, kızılay?

Ne düşündün orada? Yani 13 yaşında bir çocuksun. Yanında annen öldürülüyor. Yanında kız kat, ablan öldürülüyor. Bacın öldürülüyor. Ha. Sen ne düşünüyorsun? O dünya nasıl bir dünya yani? Güzel değil herhalde. Silahlar sıkıyorlar sağa sola. Komşuları da aldılar mı? Komşularınızı da öyle tuttular mı? Köyde... Başka ölüler gördün mü sen orada? Gördüm bebeğim. Hmm. Onu da öldürdüler. Evet. Sizi niye öldürmediler? Evet. Siz tesadüf mü yaşadınız yani? Evet. Diğerlerini ev öldürdüler. Evet. Cesetler evet. orada meydanda mı kaldı? Evet, evet. Ondan haber aldın mı daha sonra o cesetler ne yapmışlar? bu 2 ay muhasebe kalırsa onlar ile bile bile bilir. Yani bir çukur kazıp hepsini atmışlar. Yani ayrı ayrı mezar değil, bir çukura. Şimdi hiç haber alıyor musunuz? Sen o köyden hiç haber alıyor musunuz? Evinizin olduğu yerden hiç haber aldınız mı? Oraya kimse gidemiyor değil mi? Peki, Gence'ye ne zaman geldiniz? Peki Gence'ye gelene kadar nerede kaldınız hep? Stamas'ta. Hangi kentinde? Orada size ev mi verdiler? Yok, e Kışın ne yaptınız? Kışın da orada. Soğuk değil mi burası? yok Nerede yattınız? Nerede uyudunuz? Biz de çalışıyoruz. Eee, yo taratıyor. He. Elası çok ha. Herda safir. 30. Ve adamlarla Onlar kimdi? Onlar da Mermeniydi? Yok, bizim cemaatten. Ha, sizin cemaate teslim ettiler. He. Orada Kızılay'ın yemeklerini yediniz. Kızılay'ın yemekleri güzel miydi? Bizim de yemeklerimiz. Türk yemekleri yemekleriydi. <laughs> Peki. Sağ olasın. Adın neydi? Bir daha söyle bana. Şerkiye. Şerkiye. Seninle konuştuk. Bugün bizi hadi mutlu ettin. Seni sevdik. Teşekkür ediyoruz. Sağ.